Transfer haberlerimizin yeni bölümünden hepinize selamlar. yirmi beş Haziran'da açıklanacak iki adet milli forma çekilişimize katılmak için hem benim kanalıma hem de kartlarda çıkan Serhat Ergüner kanalına abone olmayı unutmayın. Sonuçları Instagram'da canlı yayında açıklayacağız. Hepinize bol şanslar. Transferin bu dönem şampiyon olacak gibi gözüken Paris Saint-Germain takımı, Inter'den Hakimi'yi yaklaşık altmış beş milyon euroya kadrosuna katmak için uğraşıyor. Di Marzio'nun haberine göre bu transfer gerçekleşmek üzere. Süper Lig'e yeni yükselen Adana Demirspor'da bir dönem Balotelli iddiaları vardı. Kulüp başkanı olan Murat Sancak'ın açıklamalarına göre menajerlerin çeşitli talepleri nedeniyle bu transfer çalışması iptal edildi. Roma'da yeni dönem teknik direktörü olan Jose Mourinho, eski öğrencisi olan Sergio Ramos'u istemeye başladı. Yaklaşık teklif edilen ücret ise yedi buçuk milyon euro. Tabi şöyle bir şey var. İtalya'da verilen maaşların yüzde kırk üç gibi bir miktarı vergi nedeniyle devlete gidiyor. Yani bu maaşı kabul etmesi çok zor gibi duruyor. Zlatan İbrahimovic alternatif arayan Milan takımı, forvette Lille kulübüyle şampiyonluk hikayesi yazan Burak Yılmaz'ı gündemine aldı. Mandzukic gibi tecrübeli bir isim alınmıştı ama tutmadığı için gönderildi. Şu anda gözler Burak Yılmaz'da. Süper Lig'in büyük takımlarının da istediği Doğan Alemdar için talip yurt dışından çıktı. Fransa'da Cenk Özkaçar'ı da kadrosunda bulunduran Olimpik Lyon, on sekiz yaşındaki Doğan için üç buçuk milyon euroluk bir teklif yaptı. Trabzonspor'da altmış bir Saat isimli gazetenin haberine göre transfer teklifi bekleyen Djaniny Semedo için bazı menajerler Trabzonspor yönetimine ulaşmış. Menajerler deneyimli forvet için beş milyon euroluk bir teklif getirebiliriz diye de söz vermiş. Ve bunun ardından da Trabzonspor yönetimi bekleyişe geçti. Bu oyuncu bu ücrete satılırsa yerine çok daha iyi bir oyuncu alınabilir. Trabzonspor sol bekte iyi bir isimle ilgileniyor. otuz yaşında olan Portekizli Mario Rui ile yakın temaslar kurulmaya başladı. Napoli kulübüyle yaklaşık dört yıllık daha sözleşmesi bulunan oyuncu sekiz milyon euroluk bir piyasa bedeline sahip. Beşiktaş'ta forvet için uzun sürelerden beri Fenerbahçe'ye de yazılan Aleksandar Mitrovic ismi gündeme gelmeye başladı. Fulham küme düştüğü için direkt olarak ben Championship'te oynamak istemiyorum, mutlaka gitmek istiyorum dedi. Beşiktaş'ın görüşmesi olumlu geçerken ilgilenen başka takımların da olduğunu söylemek lazım. Orta sahada da Gedson Fernandes'e bir ilgi var. Galatasaray'da talip olan takımlar arasında olduğu için iş biraz zor ama uğraşılıyor. Beşiktaş hala daha Valentin Rosier'i kadrosuna katmak için uğraşıyor. Oyuncunun Marsilya'ya gitme gibi durumları var. Eğer ki böyle bir şey yaşanırsa, eğer ki böyle bir şey yaşanırsa Beşiktaş Bayer Leverkusen'de kiralık olarak forma giyen yirmi dokuz yaşındaki Santiago Arias'a teklif yapacak.
Kolombiyalı futbolcunun yaklaşık bir altı milyon euroluk değeri var. Bu sezon Bundesliga'da sadece bir kere maça çıktığı için gelecek sezonun kadrosunda düşünülmüyor. Gerçek kulübü ise Atletico Madrid ve iki yıllık daha sözleşmesi var. İspanyol ekibi muhtemelen bu transferi onaylayacaktır zaten. Sergen Yalçın'la tekrar anlaşılmasının ardından Ghezzal transferi için ekstra özen gösterilmeye başlanacak. Performansı çok iyi olduğu için Beşiktaş'ın rakibi arttı. Çok zorlaşıyor artık transferi ama yine de şansını deneyecekler. Forvet için Andraz Sporar'la ilgilenen Beşiktaş'a rakip çıktı. Fransa'da bulunan Lens takımı oyuncuyu istemeye başlarken Beşiktaş'ın hem prestiji hem de Şampiyonlar Ligi durumundan dolayı daha da önde olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'de stoper için Jerome Boateng haberleri ortaya çıkmaya başladı. otuz iki yaşındaki Alman stoperin sözleşmesi Haziran ayında sona eriyor. Yani Fenerbahçe alırsa biraz maaşını yüksek bir şekilde öder. Biraz da imza parası ödeyerek transferi gerçekleştirebilir. Oyuncu otuz iki yaşında olmasına rağmen sakatlık problemi yok denecek kadar az. Bu sezon sadece bir maç kaçırmıştı. Sezonu kötü teknik ekip nedeniyle üçüncü sırada bitiren Fenerbahçe'de şu anda en çok tartışılan konu teknik direktörlük konusu oldu. Başkan Ali Koç'un yaptığı basın açıklamasında teknik direktörün pazartesiye kadar açıklanacağı bildirilmişti. Temmuz'un ortasında Almanya milli takımından ayrılacak olan Löw'le ilgili çok derin bir iddia ortaya atıldı. Eskiden yardımcılığını yapan eski bir antrenör, Löw tekrardan Türkiye'ye gidebilir yorumunda bulundu. Hayallerinin Premier Lig'de oynamak olduğunu söyleyen milli orta saha Ozan Tufan için Premier Lig'den Liverpool'da olmak üzere belirli takımlar istekliydi. Zaten şu anda Fenerbahçe'den ayrılma ihtimali en yüksek oyunculardan biri de Ozan Tufan. İngiliz kaynaklı bir habere göre Ozan Tufan için Liverpool kulübü bir teklif yapmaktan vazgeçti. Sebebi ise milli takımımızın Euro iki bin yirmi performansı. Ayrıca Ali Koç Szalai için şöyle bir açıklama yaptı. Macaristan milli takımında oynayan Attila için birçok teklif geliyor. Atletico Madrid olsun, Atalanta olsun talipler. Ancak Avrupa'da bu tarz bir stoper satmak istediğinizde minimum otuz milyon euroyu gözden çıkartmalısınız. Attila için de astronomik teklifler gelmediği sürece satışına yanaşmayacağız. iki bin on yedi yılında üç buçuk milyon euroya Atletico Madrid'den River Plate'e geçen, orada da piyasa bedelini on yedi milyon eurolara kadar yükseltmeyi başaran Santos Borre için ülkesi Kolombiya'da Fenerbahçe iddiaları artmaya başladı. Avrupa'da forma giymek isteyen forvetin istediği yıllık maaş iki buçuk milyon euro.
Galatasaray'da başkanlığa Burak Elmas'ın gelmesinin ardından Yunus Belhanda açıklama yaparak tekrar eski takımı Galatasaray'da oynamak istediğini söyledi. Transferi düşük bir maaşla gerçekleşebilir. Galatasaray'ın istediği çok yetenekli bir futbolcu var. Bu sezonu Monaco'da kiralık olarak geçiren, aslında Benfica'nın oyuncusu olan yirmi bir yaşındaki Portekizli oyuncu mevki olarak ön libero'da oynuyor. İsmi ise Florentino Luis. Monaco'da çok etkin olmadığı için Portekiz ekibi kiraladığına pişman olmuştu. Galatasaray ise Gedson'ı nasıl oynattıysak onu da öyle oynatacağız diyerek teklifini yapacak gibi gözüküyor. Ayrıca tekrardan Fatih Terim'le anlaşılmasının ardından Gedson Fernandes için de bir kiralık transfer görüşmesi gerçekleşebilir. Fatih Hoca oyuncuyu beğeniyordu. Sadece biraz geç ısındı. Gelirse mutlaka iş yapacaktır. Galatasaray'la iki yıllık daha kontratı bulunan Diagne, Premier Lig'den West Bromwich takımında sezonunu tamamlamıştı. Bu sözleşmesinin bitmesinin ardından Galatasaray'a dönecek olan Senegalli forvet, Galatasaray'da yeni sezon için oynamak istediğini belirtirken yetkililerden transferi için teklif beklendiğini öğrendi. Ortalama bir teklif gelmesi halinde satılacak. Forvet konusunda genç bir isim arayışlarında olan Sarı Kırmızılılar, Bursaspor'da oynayan yirmi yaşındaki santrafor Batuhan Kör için teklif yapmaya hazırlanıyor. Altyapısından yetiştiği takımda çok iyi işlere imza atan oyuncu hem forvette hem de kanatlarda etkin bir şekilde görev alabiliyor. İngiltere basınında çıkan bir habere göre Galatasaray, Liverpool'da forma giyen İsviçreli Shaqiri ile ilgili olan takımlar arasında. yirmi dokuz yaşındaki oyuncu bu sezon Premier Lig'de sadece on dört maçta süre bulabildi. iki yıllık da bir kontratı var. Ya kalıp da rotasyon olacak ya da başka bir yere gidip ilk on birde oynayacak. Stoper'de pek güvenilmeyen isimlerden biri olan Luyindama için Rus ekibi Spartak Moskova üç buçuk milyon euroluk bir teklif yaptı. Daha önceden toplamda sekiz milyon euro verilerek alınan stoper oyuncusu için bu teklif muhtemelen kabul edilmeyecek. Transfer haberlerimizin sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.